Derslig Yayınları Tüm Dersler Tam Benlik Soru Bankası'nda matematik çözmeye devam ediyoruz. Test 19. Tartma ve tartma problemleri. Ben bu soruların yazarı sınıf öğretmeni Tuğrul İpek. Birinci soru. Yukarıda verilenlere göre soru işareti ile gösterilen yere aşağıdaki hangisi gelmelidir? Arkadaşlar 2800 gram burada var. 1600 gram burada var. Bunları toplayalım. 2800, 1600 gramı toplayalım. Terazi eşit görüyorsunuz. 0, 0, 4 elde var 1. 1, 3, 4. Evet, 4, 4400 gram. Arkadaşlar 4400 gram dediğimiz içinde 4 kilo 400 gram vardır. Şimdi buradan baktığınızda 1 kilo burada, 1 kilo burada, 1 kilo burada. 3 kilo gitti arkadaşlar. 3 kilo gitti. Geriye 1 kilo 400 gram geldi. O zaman bu eşitliğin sağlanması için soru işareti olan yere, yani şuraya arkadaşlar 1 kilo 400 gramın gelmesi gerekir. Cevabımız B seçeneğidir. Evet, ikinci sorudayız arkadaşlar. İkinci soruda basküllerimiz var. Yukarıda kilogram ve gram eşleştirmelerinden doğru desen aşağıdaki hangisi olmalıdır? Arkadaşlar şöyle baktığınızda 50.500 gram var. 50.500 gram. Bu yaklaşık değil. Tam olarak arkadaşlar 50 kilo 500 gram eder. Evet, tam da karşısında bakın görüyorsunuz. 50 kilo 500 gram. Birinci bitti. İkincideyim. 17.000 gram var. 17.000 gram. Arkadaşlar 17 kilo 700 gram değil. 17, evet 17 kilodur. Şurada ikinciyi götürdük. 2800 gram var. 2800 gram arkadaşlar burada 2 kilo 800 gramdır. 17.700 var. 17.700 de 17 kilo 700 gramdır. 20.800 var. 20.800 arkadaşlar 20 kilo 800 gramdır. Bu halde baktığınızda doğru desenin A seçeneğinde olduğunu görüyoruz. Üçüncü soruya geçelim. Darası 3 kilo 800 gram olan dara dediğimiz arkadaşlar boş kabın ağırlığı. Boş kabın ağırlığıdır. 3 kilo 800 gram olan bir kavanoza 4200 gram bal koyulunca kavanozun toplam ağırlığı kaç gram olur diyor. Arkadaşlar 3 kilo 800 gram eşittir 3800 gramdır. 3800 gramla 4200 gramı toplamamız gerekiyor. Toplam ağırlığını soruyor bakın. Toplam ağırlığını soruyor. 0, 0, 10 elde var 1, 4, 7, 8. Arkadaşlar toplam ağırlığı 8000 gram olur ama bizden ne istiyor arkadaşlar? 8000 gram bizden ne istiyor? Kilogram istiyor. Arkadaşlar burada D'yi işaretlemeyelim. D'yi işaretleyen arkadaşlarımız tavşan olurlar. Dikkatli olun, tavşan gibi atlamayın. Doğru cevap A olacaktır. Çünkü A'da kilogram hesabı soruyor. 8000 gram eşittir 8 kilogramdır.
Teyzemlerin düğününde babam geline gram altın taktı. Ben de 800 miligramlık ufak bir altın taktım. Babamın taktığı gram altın 2000 lira iken benim taktığım 800 miligram altın kaç lira eder? Şimdi arkadaşlar bu tip sorularda 1 gramı 1 miligramı üzerinden gitmekte fayda var. Şimdi 1 gramı 2000 lira olan arkadaşlar bir takıda 1 miligramı kaç lira eder? Bunu bulacağız. Arkadaşlar 1 gram eşittir 1000 miligramdır. 1 gram eşittir 1000 miligramdır. Aynı kilo ve gram ilişkisinde olduğu gibi. O halde arkadaşlar bunu 2000'i 1000'e bölersek 1 miligram buluruz. Arkadaşlar 2000 miligram için 3 0 sil, 3 0 sil. O zaman cevabımız 2 olacaktır. 1 miligramı 2 liradır arkadaşlar. 1 miligramı 2 lira. Peki çocuk burada ne kadar almış? 800 miligram almış. O halde 800 miligramla 2 çarparsam 0, 16, 1600 TL olacaktır arkadaşlar. Doğru cevabımız. 5. soruya geçiyoruz. 5. soruda yine bir tartı sorusu var ama bu sefer terazi eşit değil arkadaşlar. Yukarıda verilenlere göre terazinin bu konumda kalması için 1 ve 2 1 ve 2 numaraya gelmesi gereken ağırlıklarla ilgili aşağıda hangisi söylenemez? Bakalım arkadaşlar 1 ve 2 ağırlıklar şunlar. Karşı tarafta ne var? Önce orayı bir toplayalım karşı tarafı. 3 kilo, 5 kilo da arkadaşlar 800 kilo. 2 tane yarım var 900 kilo. Bir tane var 9500 kilo. 9500 gram arkadaşlar. Özür dilerim, kilo değil. 9500 gram burada ağırlık var. G'yi silelim, R'yi silelim. Şimdi şuraya baktığınızda burada da 2500 gram var. Evet, bunlardan işlemler soracak. Arkadaşlar 9500'den 2500'ü çıkarırsam şu iki ağırlık hakkında daha net konuşabilirim. 0, 0, 0, 9'dan 2 çıktı arkadaşlar, 7 kaldı. 7000 gram. Şimdi birinci ağırlık 4000 gram ise ikinci ağırlık 3000 gram olmalıdır. Arkadaşlar birinci ağırlık 4000 gram ise ikinci ağırlık 3000 gram derseniz arkadaşlar toplamı ikisi 7000 gram eder ve terazinin eşit olması gerekir. O zaman A yanlıştır. A olamaz. Zaten hangisi söylenemez diyor. A'yı söyleyemezsiniz. Buraya 4000 koy. Buraya da 3000 koyarsan bu terazi eşit konuma geçer. Arkadaşlar burası daha ağırmış. O zaman buraya 4000'den 3000'den fazla şeyler koymamız gerekir. İkinciye bakalım. 2 numaralı ağırlığa 3 kilogram ve 3500 gram gelirse 1 numaralı ağırlığa 4 kilogram 800 gram gelebilir. Evet. 4 kilo 800 gram gelebilir. Doğru.
Birinci ağırlığa 5000 gram gelirse ikinci ağırlığa 2500 gram, ikisi 7500 eder. Bu da doğru. Bakın 7500 7000'den fazladır, uyar. 3500, 4000, 7000 arkadaşlar 7500, 8300 diyor burası da. Burası da uyar arkadaşlar. Sonra bakalım 2 numaralı ağırlığa 6 kilogram gelirse 1 numaralı ağırlığa 1 100 kilogram, 150 gram gelir. İkisi toplam arkadaşlar 7150 gram eder. Bu da uyar bize. Ama arkadaşlar A olmaz. A'yı koyarsanız terazi eşit konuma geçer. Şimdi 6. sorudayız. Kamyonun darası yani boş kamyon ağırlığı, dara boş biliyorsunuz dedik. Boş kamyonun darası 17 ton 500 kilogramdır. 45 ton 800 kilogram yük yükleyen bu kamyonun toplam ağırlığı kaç ton kaç gram olacaktır? Arkadaşlar 45 ton 800 grammış kamyonun ağırlığı. Buna biz kamyon boş ağırlığı da var 17.500. Bunları toplayalım. 45 ton 800 gram yük yüklemişler. Yük eklemişler ama kamyonun boş ağırlığı 17 ton 500 gramdır. 500 kilogramdır. Toplayalım arkadaşlar. 13 elde var 1. 13 elde var 1. 5, 6. Cevabımız 63 ton 300 kilogramdır. 63 ton 300 kilogram. Evet, 7. soruya geçtim. Hastalandığımızda iyileşmemizi sağlayan ilaçların içerisinde bulunan etken maddelerin aşağıdaki kütle ölçümlerinden hangisi ölçümümüz daha uygundur? Arkadaşlar küçücük minnacık bir hap yutuyoruz. Yuttuğumuz hapın içinde bilmem kaç gram şu var, kaç miligram bu var, kaç kilogram şu var dediğimiz hangisi düşünürüz, hangisi doğru olur? Tabii ki arkadaşlar miligram doğru olur. Çünkü oraya kilogramla, gramla, tonla eşya koymaz. Zaten ton imkansız, gram, kilo imkansız. Ama gram belki akla gelebilir. Arkadaşlar hap zaten 1 gramdan düşüktür. Dolayısıyla düşündüğümüzde miligramla buraya etken maddeleri koymak, birazcık bundan birazcık şundan demek daha doğru olacaktır. 7. soru D seçeneğiydi arkadaşlar. 8'deyiz. Terazinin bir kefesine 100.050 gram koyuldu ise terazinin diğer dengede kalması için diğer tarafa aşağıya hangisi koyulmalıdır? Arkadaşlar 100.000 100.050, evet şu şekilde yazılıyor. Koyulduğunda karşıda kilo düşündüğünüzde 1, 2, 3, 4 kilo burada ayıracak arkadaşlar. Ne olur? 1, 2, 3 buraya gelir arkadaşlar. 10 kilogram olur. 10 kilo çünkü 1 kilo 1000 gram diye. 1000'de arkadaşlar 4 basamak var. Bunu sıfırladığınızda 10 kilogram olur. 10 kilogram. Devam ediyoruz. Geriye kalan arkadaşlar gram şeyinde, hayır burada 10 olmayacak arkadaşlar. Şöyle tekrar yazalım. Daha güzel, daha detaylı.
Evet arkadaşlar şimdi 1 kilo 1 kilo 1000 gramdı. 1000 gramdı. Şimdi buradaki 1000 gramda 3 sıfır olduğu için biz bunu tekrar bu kiloyu, bu gramı kiloya çevirirken 3 tane basamak kısmını sileceğiz arkadaşlar. Dolayısıyla 100 kilo olacak. 100 kilo diye başlayacak arkadaşlar cevabımız. 100 kilo. Şimdi geriye kalan kısmını da şurada 0,50 kaldı arkadaşlar. Oraya da 50 gram olarak yanına koymamız gerekiyor. 100 kilo 50 gram. Doğru cevabımız D seçeneği olacak. Bir yoğurtçuda bir kap yoğurt 3850 gram tartılmaktadır. Yoğurt tamamen bittikten sonra tartıldığında ise kabın darası yani boş ağırlığı 460 gram olduğuna göre kapta ne kadar yoğurt vardır? 3850 gram yoğurt, 4660 gramda 460 gramda darası. Çıkarttım 0. 6, 5'ten çıkmaz. 15'ten çıkarsa 9. Burada kaldı 7. 7'den çıkarsa 3. Burada 2. 2390. Arkadaşlar 2390 gram eşittir 2 kilo 2 kilo 390 gram gelir. Özür dilerim, şurada hata yaptık yine. Çıkarma işleminde şuraya dikkat edelim. Tekrar çıkartalım. 0 arkadaşlar 9 8'den 7'den çıktı. Burada 7 kaldı. 3 burada kaldı diyor 3. Burada 3 var arkadaşlar. 3300. O zaman 3390 3 kilogram 390 gram gelir. Ha, şimdi doğru oldu. Arkadaşlar 3 kilo 390 gram da cevap C seçeneğidir. 10. sorudayız. Buna göre aynı kasaptan 2 kilo 250 gram kıyma alan Esin öğretmen kaç lira ödemelidir? Kasaptan 750 gram kıyma alan Gürbüz öğretmen 1500 lira ödedi. Arkadaşlar burada kıymanın kilosunu hesaplamamız lazım. Çünkü burada altta başka bir hesap soruluyor. Orada kafa karışabilir. 750 gram kıyma alan Gürbüz öğretmen 1500 lira ödedi. Arkadaşlar 1500'ü 750'ye bölersek 2 olduğunu zaten görüyoruz. Doğrudan yarısıdır çünkü. O zaman gramı arkadaşlar 1 gramı 2 liradır. 2 TL'dir diyebiliriz. O zaman kilosu ne kadardır? Arkadaşlar kilosu 1, 2, 3 0 koyacağız yanına. 2000 liradır. Kilosu 2000 lira. Şimdi 1 kilosu 2000 lira olan kıymadan Esin öğretmen ne kadar alıyor? 2 kilo, 2 kilosu arkadaşlar 4000 lira edecektir. 4000 edecektir. Ve 250 gram. Şimdi 250 gram hesaplamamız gerekiyor. 250 gram kıyma. Gramı arkadaşlar 2 liraydı. 250 gramı 500 lira edecektir. O zaman toplarsak burayı ikisi toplam 4500 TL edecektir arkadaşlar. Cevabımız C seçeneğidir. Son sorudayız. Yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri kutunun kütlesi olabilir diyor arkadaşlar. Son soruyu hemen hızlıca yapalım.
Arkadaşlar hesaplayalım. 250, 500, 750, 1000, 1250, 1500, 1750. 1750 gram burada var. 250, 500, 750, 1000, 1250, 1500, 1750, 2000, 2250, 2500, 2750. 2750 de burası var. Şimdi arkadaşlar kutumuz 1750 ile 2750 gram arasında yer almış. Bu kutu öyle gösteriyor. Yukarıdaki hangisi diyor bu kutunun kütlesi olabilir. Arkadaşlar baktığınızda 1740 burada olamaz arkadaşlar. Çünkü 1750'den ağırmış bu kutu. Bu olamaz. 2000 olabilir. Doğru. 2760 da olamaz arkadaşlar. Çünkü en çok burada 2750 dedi. 2740 da olabilir arkadaşlar. Cevabımız D seçeneğidir. Evet, bu testimizi tamamladık. Test 19 bitti. Ben bu soruların yazarı sınıf öğretmeni Tuğrul İpek. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.